Merhaba arkadaşlar, ben Berke ve bugün Minecraft'ın yasaklanması ile ilgili bir video hazırladım. Böyle düzeneklerim var. Hatta elime bir tane elmas kılıç mı alsam? Şu villager deneyini yaparken daha kolay olur. Şimdi Minecraft'ta araba çalıyorlar diyorlar. Halbuki bu yanlış. Ki zaten Minecraft'ta araba diye bir şey yok. Bu gördüğünüz şeyler birer minecart. Binelim birine. Çok da güzel bir manzarası var yani. Hatta bir keresinde üstüne ben koyun bindirmiştim. Çok garip olmuştu. İkinci olarak ise şu redstone deneyi. Redstone kan sanılıyor. Bu gördüğünüz şey kan değil. Bir tür enerji kablosu gibi bir şey. Bu düzeneyi çalıştırdığımda kapı açılıyor. Böyle bir pistonlu şey yaptım. Aa, etraf yanıyor. Her neyse. Üçüncüsü de villager deneyi. Villager'lar öldürülünce puan kazanılıyor diyorlar. Ki bu yanlış. Birini öldürelim. Seni öldürmek istiyorum. Öldürdüm ve hiç puan falan çıkmadı. Hatta hepsini öldürelim. Küçük köylüyü de öldürelim ya. <laughs> Küçük köylü. Küçük köylü. Küçük köylü hemen kaçıyor. Bu nedenle direkt öldüreceğim. Evet, bu durumda veliler neyi öğrendik? Minecraft'ta redstone kan değil ve kan diye bir şey yok. Minecraft'ta araba çalınmıyor ve Minecraft'ta adam öldürüp puan kazanılmıyor. Beni izleyen her veli için teşekkür ederim.
Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hatta bir sonraki video demeyeyim. Zaten video kanalını Minecraft yasaklandığı için açmıştım. Hoşçakalın.